Herkese merhabalar. Harika bir biberli poğaça tarifiyle geldim. Gerçekten muhteşem oldu. Denedim, size de tavsiye ediyorum. Hemen tarife geçelim isterseniz. Bu şekilde bir borcamıma iki buçuk su bardağı unumu ekliyorum. Ardından bir çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. yüz elli gram kadar eritilmiş tereyağı veya margarin. Ben tereyağı kullandım. Bir çay bardağı yoğurt ekliyorum. Bir adet yumurtamı ekledim. Bir tatlı kaşığı tuz. Bir buçuk yemek kaşığı şeker. Bir yemek kaşığı toz biber ekliyorum. Pul biber, toz biber hangisi evde varsa o şekilde ekleyin. iki adet kabartma tozumu ekledim. Ve güzelce yoğurmaya başlıyorum. Yumuşak bir hamur olacak. Kurabiye kıvamında bir hamur olacak. Ee, ve yavaş yavaş geriye kalan ununu ekleyeceğim. Öncelikle güzelce yoğurduktan sonra kalan yarım su bardağı unumu da ekliyorum. Ve yoğurmaya devam ediyorum. Ununu kontrollü eklemeniz her videoda söylüyorum, çok önemli. Hamurun kıvamı bu şekilde bir çörek hamuru gibi. İçerisine kaşar peyniri kullanacağım ben. Beyaz peynirle de yapabilirsiniz. Ceviz büyüklüğünde aldım, açtım. İçerisine peynirimi koyuyor ve şekerpare yapar gibi şekil veriyorum. Bu şekilde hazırladım ve fırın tepsisine koyuyorum tek tek. Üzerlerine yumurta sarısı döküp e, susam serpiyorum. yüz seksen derece fırında yirmi beş dakika pişirdim. Ve hazır oldu arkadaşlar. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Gerçekten pratik bir tarif. Hemen yapabileceğiniz çok lezzetli bir tarif. E, denedim. Size de tavsiye ediyorum. İyi günler, iyi seyirler.